Fıkhul Ekber. Kulların fiilleri nedir? Allah Teala'nın yarattıklarıdır daha. Kulların da kazandıklarıdır. Ve cemi'u ef'alil ibadi, kulların tüm fiilleri, nelerden olan fiiller? Minel hareketi ve sükuni, hareketleri ve duraksamaları nedir? Kesbühüm, onların kazançlarıdır. Nasıl? Alel hakikati, gerçek olarak. Vallahu Teala, Allah Teala ise nedir? Halikuha, o fiilleri yaratandır. Ve hiye kulluha, fiillerin tamamı nedir? Bi meşiyetihi ve ilmihi ve kazaihi ve kaderihi. Allah Teala'nın dilemesi, ilmi, kaza ve kaderiyledir. İtaatler ve isyanlar. Ve taatu kulluha, tüm itaatler nedir? Ma, öyle şeylerdir ki kânet, olmuşlardır ne? Vacibeten, vacip ne ile? Bi emrillahi Teala, Allah Teala'nın emriyle daha. Ve bi mehabbetihi ve bi rızaihi ve ilmihi ve meşiyetihi ve kazaihi ve takdirihi. Sevmesiyle, rızasıyla, ilmiyle, dilemesiyle, kaza ve kaderiyle. Vel maasi kulluha, tüm isyanlar da nedir? Bi ilmihi ve kazaihi ve takdirihi ve meşiyetihi. Allah Teala'nın ilmi, kaza ve kaderi ve dilemesiyledir. Ve dilemesiyledir daha. La bi mehabbetihi ve la bi rızaihi ve la bi emrihi. Sevmesi, rızası ve emriyle değildir.